Arkadaşlar, bugün kupa kasacağız. Dakika çok iyi sinek. Şöyle bir ultiyle tamam. Easy win. Çok hızlı bir win geldi. İlk amacım hmm, Rico'yu beş yüz yapmak olacak. İlk amacım. Sonra başka hesaba geçip oradan kasarım. Ananas Poderosu. Dikkat çeken isim. Ve gerçek rakip. Az önceki bottu. Hmm. Şöyle. Güzel bir. Tamam. Bu da yok oldu. Çok easy. Çok kolay. Bir de sekiz seviye ya. Max olsa iyi olurmuş. Ve adamlar bayağı basit. Abi. Bak ben böyle trick shot atıyorum ama bazen sıkıntılı olabilir. Bir kere boş kaleye trick shot'ı kaçırmıştım. Kontradan gol yemiştik. Jent keşke... Neyse bir şey demeyeceğim. Belki iyi oynuyordur. Bull Kenji. Kenji sıkıntı. Leon sıkıntı. Bull da sıkıntı. Bizden de Hank'le ben sıkıntıyım. Şu attığı şey. Bu ne? Ben nasıl öldüm ya? At dik onu dik Leon var. Çok iyi. İyi. Güzel. Güzel. Ben direkt onu alırım. Ben de pasta verebilirim ama pek müsait değilim pasta. Oğlum tuttursan şunları. Janet bir kuştu iki diyemedim. Bir vuruşta iki kuş. Leon geliyor. Git abi. Leon görünmez olup bu topu alırsa ne olacağını biliyorsunuz değil mi? Ya. Hangi pas çok iyisin. Janet'a bir pas.
Of, çok güzel müdahale. Yargı dağıttım bu arada. Ben şu an hiç saldıramam ya. Bana o değmesin. Tamam. Çok iyi. Çok iyi Leon var. Alırım diye. Nerekten? Ya o girecekti. At, al at, al at, al at. Çok iyi. Çok iyi bir pozisyonda kaldık. Şöyle tarayayım. Yaklaşmamam gerekiyor. Çok iyi. Kazandık zaten ama. Verimli çok merak. Bence altı verim üstüdür ya. Ne? Janet. Yani nasıl? Ben çıkacağım. Rakip sıkıntılıydı ama yani iyi de oynamıyordu. Kara kombu çok iyiydi karakterleri. Ne oynasam? Hadi yirmi beş deneyeyim ama yenildiğim anda bırakacağım. Rakipte kimler? Mo, Kensh. Ya abi bize Grom niye geliyor ya? Ya aksın boşa gitti. Yenildik. Aşırı sıkıntı. Kanka aksını kullanmasaydım bari. Şu pizza kutularda Dyna iyi oynuyor. Dyna iyi oynayan Grom'u da oynar değil mi? Ya çok şey oynuyor. İçime girmiyor ki hasar veremiyorum. Atıp gelecek. Kırdı orayı. Ya dik bari dik. Ya. <laughs> Vuramadım.
Çok iyi, bu da gitti. Ver oğlum ya. Atamazsın ki. Ben kazmayayım, harbi kazmayayım. Onu nasıl atamadım bilmiyorum ama. Yedik de şimdi. Benim suçum. Ama bence yenemezdik. Tamam, yeter o kadar. Yenileceğim çünkü. Şimdiki amacım şu. Tam da videoya denk geldi. Colt'la bir win almam gerekiyor. Gümüş iki yapıp altın alacağım. Ama sıkın abi, keşke tek hesaplaşma oynasaydım. Burada Colt'la çok güçlü geliyor rakibe, bana güçsüz geliyor hep. Bak rakibe mesela. Biz de fena değiliz. İyi oynuyorlardır inşallah. Easy win yaparız. O kill gelse çok iyi olurdu da. Kanka bas. Ya sen yiyeceksin ya. Sen hiç dedim. Hiç hayır gözükmüyor. Ya bir tane of, ucuz yırttım. Ben sana takım olmam ben. Bak. Abi bizim taraf adam onu bekliyormuş da. Bizim Buzz orada bir şeyler yapabilirdi, en azından bir kill. Nasıl ya? Öl öl, nasıl ölmüyorsun? Orada keşke köşeye vursaydım. Köşeye geliyorlardı, o yüzden mi? Yani ne, neyin fake'ini atıyorsun anlamadım ki. Oto kullanıyorum ama inşallah bir şey olmaz. Çok iyi. Bayağı kill alıyorum da. Hani Ben de göz yırttım. Kanka ben can yenileyeceğim ama direnmemiz gerekiyor. Atabilirdi ha. Atamadı. Ben bir can yenileyim de takım bir kendinize gelin. Biçecek bu. Biçecek. Ya senin zıplamana da sana da. Hayır ya, vurmaz diye yaptım ya. Şu an çok üzüldüm. Yani tüm maç oynayıp sonunda bir hatayla gitti. Oraya ben varım diye vurmaz diye düşündüm. O kadar da kill almış. Rico. Mike mi? Leri ve Lovre. Ne yapıyor oğlum bizim şey? Ya duvara vuruyor motorla da. Ulti basacak. Oğlum bak. Gıcık ya. Al şu Leri ve Lovre'yi, can az. Şuradan kill'de Leri ve Lovre'nin ölmesini istiyorum. Öldürmesini değil. Oha çok iyi tutturdum da. İşte ben alamıyorum onu. Ya Leri. Oy çok iyi sıkıştırdık. Alın onu. Alın onu. Alın diyoruz. Alın alın. Çok iyi. E gerisinde de bir şeyler yapın artık. Şu an bak şimdiye kadar uzun zamandır böyle takımın kendisi gidip gol attığı olmuyor. Ha. Tamam. Güzel vurdun ama canım az benim. Senin de az ama. Yapacak bir şey yok. Birinin ölmesi gerekiyordu. Ben bir daha bu otoyu kullanırsam. Oha. Kullandım ama.
Abi. Ha. Se Segere gör. Tamam, alırsın onu. Beyler öndeyiz bu arada. Hiç sıkıntıya girmeyin. Hiç sıkıntı yok. Aynı acemi. Tamam. Easy win. Easy. Artık bir gümüş iki olursam sevineceğim. Oh, çok iyi oldu. yetmiş beş falan verseydi çıldırır. <laughs> bin iki yüz elli altın. Şu an tek amacım da başaracağım. Surge'ü on bir hiperli yapabiliyorum. Ama Bibi'yi istiyorum ama Surge yapacağım büyük ihtimalle. Hiperli olan diğeri de El Primo olur büyük ihtimalle. Ya da Rico. Rico daha iyi. Ve Surge'ü hiperli yapıyorum. Şu an çok iyi. Denemek isterim. Yeni olmuş. Neyse bir, bir iki tur oynayayım ya. Bir iki tur oynamanın zararı olmaz. Hadi bakalım. Yandaki şey bir çıkarmaya çalışıyorum. Video. Heh, çıktı ama diğer tarafa geçti. O çıksa. Hmm. Gir şimdi. Tamam, geldim. Şöyle. Çok iyi bir şekilde ben. Of, çok güzel. Ah, ya çok yavaşım da aksı da kullanmak istemiyorum. Şu. Abi ya. Tam Bibi doğdu. Bibi'nin hiperi var. Dik ona. Tamam. Bibi çok iyi. <laughs> Atlayamadım ama üç seviyeyim. Çok iyi, o dikti. Ya Dayna. Dayna at onu Dayna. Dikseydim bari Dayna. O balon gidip birine çarpmadı. Çok iyi. Ben pasımı verdim de o, o kadarını düşünmemiştim.
Bu hatadan gol yersek çok üzülürüm diyeceğim. Ya topluyor şey, ultisini topluyor. Aa, yemedi. Ama Bibi gelmen gerekiyor. Bibi gelmen gerekiyor çünkü bu... Tamam. Tutturamıyorum. Mal gibi tutturamıyorum. Dayna sen kahramansın şu an var ya Dayna. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yemeyiz ya. Ya ben nasıl etkileniyorum? Kime vuruyor? Kime etki? Ya. Çok iyi. Dik. Yana vuracak. Ya. Neyse, hiper iyi mi onu da anlamadım ki. Kötü. Aynen bir git ya. İyi oynadın da yani. Tamam. Şöyle bir altı tane hiperlim olmuş. Çok iyi. Bir hesap değişikliği yapayım ya. Bu hesabın kulübünde bayağı güncel oluyor. Lan herkes okulda. Ben de diyorum. Ya. Hemen şuna gir. Gir. Ya ben de adam akıllı bir şey var zannettim. Yorumlara yazarsın hangi karakter oynuyor. Tabi video izlenirse sanmıyorum ama. Bunun seviyelerine bakayım. Seviye. Benim hesap çok iyi de. Bu hesapta olan yan hesapta olmayan tek Mortis'in hiper şarjı var galiba. Bir de Colette falan. Colette sevmiyorum. Oynamıyorum yani. O yüzden yok.
Tek Dyne'yi alabilirim bence. Surge çok sıkıntı zaten. Biz de. Aa, aa. Pardon. Team of the Season. Ya trick shot'ımı kırdı. Kim kırdı orayı ya? Trick shot giriyordu. Ya El Primo ki. Sıfır. Yedik deme. Yedik deme. Oo, çok iyi. Çok iyi. Görmedim ama inşallah. Bak. Çok alakasız bir cümle kurdum. Adama da pas verdim. Mükemmelim. Yani şu anda benden iyi oynayacak yok yani takımda. Oha. Koş oğlum. Hop. Bir fake. Hop. Çok kötü. Oradan bana verir. Ben de akarım. Çok güzel. Güzel. Bir tane tutturdu. Amına koyayım, atamadım ya. Çok özür dilerim. Atamadım. Tık. Çok iyi. Git oğlum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Öleceğim. <laughs> Abi. Ya dikkatim başka yerdeydi. Diyor. Yedik. Yemezsek olur mu?
Ya ben o golü atsaydım eğer. Çok iyi de hiperim var. Hiperim var. Ultim yok diye biliyorum. Tamam. Oğlum. Hiperim boşa gitti ya. Ve bu bize gole mal olacak. Hiç riske giremem. Orada tutuyordu, oraya vuracaktım. Spike, üzgünüm bak, orada hiç başlatamadım ama attım sonra. Happy happy. Burada Mortis'i yedi yüz yaparsam çok iyi olacak. Çok iyi olacak. O rakipte Frank, Berry. Sıkıntı. Of, iki tane attı ben. Ya gel şimdi Frank al. Al. Ay, çok vurdu. <laughs> Çok vurdu. Şuradan ben seni alırım. Aa, alamadım lan. Vurun lan şuna. Abi adam şansa bala çıktı oradan ya. Ne güzel aldı. Ya çıldırmalık. Spike'lık hiçbir şey yok. Bizim alan ne ara kırıldı? Kim kırdı? Dyna kırmıştır. Abi ben ne- neyi deniyorsam artık. Oha. Allah'tan tuttum. Ya kaçıyorum, kaçıyorum. Yiyecek miyiz acaba? <laughs> Adam takıldı. Çok zor kaçtım.
Ya çok kötü hiper. Hiperim boşa gitti adam. Mortis'in hiperi de olacak. Ve öyle gol yiyebiliriz. Harita öyle bir açık ki. Oğlum. Dikin. Adama dikme ile dikmek aynı şey değil. Mesela gol yemek de. Rakip çok iyi. Hadi bakalım. Yine mi Ender ya? on dokuz kupa. Şu an hiç. Biraz Fang'le oynayayım. Şuradan da Star hediyesi büyük ihtimalle. Ne çıkar? Destansı. Çıkmadı. Bu değil. Hoppa. Ya bot geliyor. Botu, bota bak ya. Oğlum yemin ediyorum şu botlar gerçek adamdan daha iyi oynuyor. Bizimkiler bot. Ya bizimkiler zaten bot. Baksana. Bot değil ama bot gibi oynuyor. Maşallah var takımın. Bak yarım saate pas verecek. Siktir git. Git at. Ya bu ne abi? Vereceğim mi? Help me. Eyvallah. Help me, yardım et oğlum, ne var? Botu yendim diye çok mutluyum. dört kill almışım yedi bin üç yüz hasarla. Ya Surge oynamazsan sanki. Gerçek adam istiyorum ve ne istiyorum rakibi? üç tane Dynamike. Böyle bir ult atayım hepsi gitsin. Ama imkansız. Bir tane olsaydı da olurdu yani. Şimdi ben hiçbirini alamayacağım. Oy, oy güzel vurdu. O balona Çok iyisin. Geliyorum hiç merak etme sen. Sen yani beni başkalarıyla yarıştırmıyorsun. Ya vurmuyor ki biriniz top bendeyken. Vursa atacağım. Ver sen de. At sen de. Atamaz şimdi. Trick shot falan deme. Ya! Ya sizin oynayışınız ya. Oğlum siz gerçek adamsınız değil mi? Yani ben ne yapayım ki? Pas istiyorum, veremiyorlar. Adamın hiperli ultisini harcattım. Bir şey yap artık Mortis. Ona niye gidiyorsun? Dayı sen neredesin? Ya bizim Max takım ya. Yani şu takıma bak Allah aşkına. Daha önde top bekliyorum. Ya bir git Mortis. Pas veren yok.